Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ghost of Death. Bugün sizlerle Watcher of Realms'ta hem bu haftaki summon etkinlikleri hakkında konuşacağız hem de yeni guild boss'umuz olan Abyss hakkında birkaç taktik sizlere göstermek istiyorum. Onun dışında summon oranlarıyla alakalı bir değişiklik yapıldı. Artık 15x ortadan kalkıyor. 20x karşımıza çıkacak arkadaşlar. Watcher of Realms kendi sayfasında da yayınlamış oldu. 20x'i resmi olarak onayladılar. Bu hafta göremeyeceğiz fakat haftaya arkadaşlar gelecek olan karakterler 20x oranında karşımıza çıkacaklar. Yani o karakterleri daha sık bir şekilde elde etme imkanımız olacak. Onun dışında gelelim bu haftaki summon etkinliklerine. Bu hafta arkadaşlar 15x'te Kamet ve Iris karakteri karşımıza çıkacak. Iris karakteri arkadaşlar Valkyrie'nin bir farklı versiyonu diyebiliriz. Yani özellikleri benzer. Güzel bir karakter, açılır mı? Yani bu hafta bu karakter için summon açılmaz. Kamet var. Kamet en iyi büyücülerden biri arkadaşlar. Yani Kamet için summon açılır mı? Açılır derdim ama bu hafta arkadaşlar summonlarınızı açmayın. Yani bu hafta summon açma haftası değil, onu söyleyeyim. Zaten haftaya Anora karakteri gelecek. Yeni karakterimiz olan Talin karakteri gelecek. Lyra karakteri gelecek. O yüzden summonlarınızı haftaya saklarsanız çok daha iyi olur. Epic karakterlere geldiğimizde Siren, Rox ve Tazira karakteri bulunuyor. Rox güzel bir tank ama hani onun için de summon açılmaz. Bu hafta arkadaşlar summonlarınızı saklayın. 15x'te açmaya değmez. 2x'imiz var. Yani 2x'te de açmayın arkadaşlar. Zaten bu hafta Spiritual Altar etkinliği de bulunmuyor. O yüzden bu hafta tamamen boş bir hafta. Yani sadece hani bu haftayı öylesine geçirmek için koydukları bir etkinlik diyebilirim. Asıl etkinliklerimiz haftaya başlıyor. Summonlarınızı haftaya saklayın arkadaşlar. Summon etkinlikleri hakkında konuşacaklarım bu kadardı. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Gelelim arkadaşlar Abyss boss'unda nasıl taktiklerle nasıl savaşabiliriz? Bazı küçük taktikler göstereceğim sizlere. Ona göre sizler de belki karakterleriniz hayatta kalamıyorsa hayatta daha fazla tutabilirsiniz ve daha yüksek hasara ulaşabilirsiniz. Evet, şöyle boss'umuza da girişimizi yapalım. Şuradan önce ödülleri alacağız. Daha ödülleri almadık. Belki şansımız arkadaşlar bir Soulstone çıkar. Bakalım, ilk sandıktan elde edemedik. Şuraya bakalım. Burada güzel. Ancient Summon. Olsun, Ancient Summon da iyidir. Abyss sandığımıza gelelim. Burada da evet, yani çok Güzel şeyler çıkmadı. Ha, item çıkmış. Kalsın. Kullanır mıyız? Yani HP bonus, crit rate var. HP bonusu ben neden seçtim arkadaşlar? Onu zaten önceki videolarda söylemiştim. Bu HP'ye bağlı olarak hasar vuran karakterler için önemli itemler. Mutlaka 3 tane HP bonusu olan itemlerinizi de saklayın. Fakat hani bu seti çok fazla kullanmayı tercih etmeyeceğim. O yüzden bunu satacağım arkadaşlar. Evet, yani sandıklarda pek bir şey elde edemedik. Gelelim boss ile alakalı nasıl savaşacağız onlara. Şöyle girişimizi yapalım. Takım bu şekilde, itemler ayarlı değil. İtemleri ayarlayıp hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet, itemleri hallettim. Geldim arkadaşlar. Şimdi taktiği nasıl uygulayacağız? Burada arkadaşlar asist kısmına giriyorsunuz. Bir arkadaşınızdan rica ediyorsunuz. Kendisi arkadaşlar Broker karakterini buraya yerleştirecek. Fakat Broker karakterinin ultisinin full olması lazım. Ona dikkat edin. Burada Broker'ı seçiyorsunuz ve bu şekilde girişinizi yapacaksınız. Şimdi burada taktiği de sizlere göstermiş olacağım. Şöyle başlayalım. Evet, hızlıca karakterleri yerleştireceğim. Tabi burada bilgisayarda olmadığı için biraz daha sıkıntı yaratıyor karakterleri yerleştirmek. Evet, burada arkadaşlar Broker karakterini gördüğünüz gibi buraya yerleştirdim. Broker çevresindeki karakterleri arkadaşlar, yani hem kendisine hem de çevresindeki karakterleri pasifi sayesinde hem bir hasar azaltımı hem fiziksel hasar azaltımı sağlıyor. Şu an ailenden dolayı zaten hepsi %15 kazanıyor. Fakat Broker ultisini kullandığında hepsi %30'a çıkıyor arkadaşlar. Hani burada %30'a çıkardığı için Broker'ı o şekilde kullanacağız. Şöyle onu da göstereceğim zaten. Burada aynı ultisini kullandık. Evet, ultisini kullandım. Daha sonrasında çıkarıyorum. Twin Field'ı alıyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki karakterlerin hasar azaltım oranı %30'a çıkmış durumda. Bu şekilde daha fazla hayatta kalabiliyor yerdeki karakterleriniz. Platformda özellikle Hex arkadaşlar çok dayanıksız kalıyordu. O yüzden Hex'i buraya yerleştirdim. First karakteri zaten burada Regulus karakterine heal sağlıyor. O yüzden hani ailenin karakterinin healer'ın menzilinin orada olmasına ihtiyaç olmuyor. Evet, burada şöyle ultileri de kullanalım. Güzel.
Güzel. Burada Constance'ın büyük ihtimalle itemlerini değiştirmeyi unuttum arkadaşlar. İkinci kalkanı belki kıramayabiliriz. Güzel. Evet, geldik arkadaşlar. Dördüncü faza. Burada yanlışlıkla Aylin ultisini kullandık. Ingrid'in ultisini kullanacaktım. Burada arkadaşlar Regulus'u çıkarıyorum ki meteor saldırısından diğer karakterler etkilenmesin. Buraya Broker'ı koyacağım ki sadece Broker karakterine meteor vuruş yapsın. Evet. Burada gördüğünüz gibi diğer karakterleri de korumuş olduk. Tekrardan kalkan fazına geçecek. Burada kalkanı zaten kıramıyoruz. Burada arkadaşlar eğer sol kadans karakteriniz varsa o zaman kalkanı kırabiliyorsunuz. Yani burada Hex'in de hasarı tek başına yetmiyor. Evet, yani kalkanı kıramadık. Yani sol kadans olsaydı kalkanı zaten hani burada da rahat bir şekilde kırabilirdik. Yani en azından hani 22K'lık sandığa rahat bir şekilde ulaşırdık. Ama hani taktik bu şekildeydi. Ben de arkadaşlar hani sol kadans olmadığı için en fazla 12K'lık sandıktayım şu anlık. Bakalım. Yani zaten şöyle bir durum daha var arkadaşlar. Bu yeni boss'a nerf gelecek. Nerfleyecekler. Yani hem hasarını düşürecekler. Karakterler daha yüksek hasar çıkarabilecek. Büyük ihtimalle kalkanları daha rahat kırabileceğiz. Nerf gelecek bu boss arkadaşlar. Hani bunu da söyleyeyim. Hani nerf gelmesinden yana mıyım?
Yani emin değilim çünkü ya oyunun artık son boss'u diyebiliriz. Yani o yüzden herkesin hani rahat bir şekilde vurması çok iyi değil yani, bence mantıklı değil. Biraz daha hani artık üst seviye oyuncularının bir farkı olması lazım. O yüzden arkadaşlar yani nerf getirecekler. Bakalım ne kadar etkili olacak nerf. Hani herkes daha yüksek hasar rahat bir şekilde çıkaracak mı? Geldiği zaman birlikte göreceğiz. Onun dışında hani bu taktik bu şekildeydi arkadaşlar. Hani Broker sayesinde karakterlerinizi bu şekilde hayatta tutabiliyorsunuz. Yani daha sonrasında gördüğünüz gibi Regulus'u çıkardım. Meteor saldırısından da korudum karakterleri. Rahat bir şekilde hayatta kaldılar. Hani burada eğer zorlanıyorsanız, hasarınız varsa, karakterleriniz dayanmıyorsa bu şekilde hayatta kalabiliyorsunuz. Onun dışında yani bugünlük söyleyebileceklerim bu kadardı. Gear Dungeon serisine devam edeceğiz arkadaşlar. Gear Dungeon 1'de Stage 8, 9, 10 kalmıştı. Daha sonrasında Gear Dungeon 2'ye başlayacağız. Orada da detaylı bir şekilde tüm her şeyi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi oyunlar dilerim. Videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda belirtirsiniz. Görüşmek üzere.